Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunları yapacağız. İlk önce şişemizi açtık. Bunu açacağım. Oy. Ben açılmasını tam bilmiyorum ama hemen döküldüğünü biliyorum. Oy, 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 oy. Şişenin içine şöyle yapsak. Şunu şöyle. Şahane mucizevi ya.
Ramazan'da yani yapmam gerek balyamı bu odayı
Ya.
Bu da var ya
İçine attım hemen.
Bu da para olsa buraya alır.
Şahane bir mucizedir ya.
Ve eyle diyor, dönüşte uğrarım belki de diyor. Bin civarı keldirdiler diyor. Telefon. Ben akşamı görünce ha açıldı ya. Açıldı anne bilmiyor, bilmiyor. Ben anlamıyorum.
Bu arada ikincisini de dökeceğim, fark ettiniz mi? Oha. Mucizedir, şahanedir. Aa. Bayağı bir çok olduğu için de diğerini de dökünce bayağı olacak. Şimdi kapağını içine alayım. Takim gir. Ayna nefesini gir. Mix, Mix, Terra, Mix, Fakira, Mix, Venus, Darkman. It beni rakımdı.
E anca düştü. Hı, bak. Öyle mi? Sen git gel ya.
Mu.
Ötede git alayım.
Arkadaşlar girmiyor.
Sonunda açıldı.
Ben de orada
Ha, sen şu tarafa gidiyorsun.
Şu anda ikinci. Arkadaşlar çok çok geçiyor. Tabii niye geçmesin yani?
Evet, bunu da inşallah güzel dökebilirim. Şunu. <gasps> Ya hemen dökülüyor ama. Bir mucizedir. Şahane. Hayır, hayır, hayır bak. Çok dışına döküldü. Her yer battı. Buna su katınca ne olacaksınız koca kıç? Estağfurullah. Arkadaşlar şimdi ben buna su koyup geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, içine su koyalım. Şunlara bakın, çok tatlı. Bak kapağı tam kapanmıyor. Kapatıyorum. Ya kapanmıyor işte. Bu sorun. Bekleyin. Ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar olmadı, gittim küçük şişeye doldurdum. Çok tatlı oldu ve kapağı da güzellikle kapandı. Arkadaşlar bu büyüyene kadar video çekeceğim ve bilmiyorum şarkılar bulup video çekeceğim. Bye bye. Kanalıma abone ol, like at. Bunu unutma, farkında mısın? Abonem çok az. Abone olmuyorsunuz daha doğrusu. Ne abonesi? Abone olun lütfen. Abone olsun, ben çıldırıyorum evde. Like da çoğalmıyor yani. yirmi altı kalıyor, on altı kalıyor, on beş kalıyor, on dört, on üç kalıyor. Arkadaşlar lütfen yapmayın ama abone olun. Ben çıldırıyorum bir kişi abone olunca. Ama olmuyorsunuz. Olmayın, tamam mı? Ben video çekmiyorum.